Günaydın. Ben diyorum siyasette ilke. O diyor ki istedi benden ilçe. Ben diyorum arada Ali de olsun. O diyor her yer veliyle dolsun. Ben diyorum İsveç'e hayır. O diyor belediyede bizim adamları kayır. Ben diyorum kaybedersin. O diyor iftira atarım saraya gidersin. Ben diyorum genç cumhuriyete saldıranı aklama paklama. O diyor istedim benden Karşıyaka. Ben diyorum kaybedersin demlenme. O diyor uzak dur söylenme. Benden bu kadar. Memleket Partisi'nden bu kadar. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederim değerli arkadaşlarım. Sorularınız varsa sorularınızı alayım. Buyurun.
Efendim, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayınızın kim olacağı merak ediliyor. Geçen haftaki basın toplantısında sormuştuk. Önümüzdeki hafta, yani bu haftayı işaret etmiştiniz. Ne zaman açıklanacak ve kim aday olacak? Sayın Mehmet Sevgen'in ismi de geçiyor. Neler söylersiniz?
MYK'mızda bunu görüştük. Şu anda bugün İstanbul'dan herhalde bir ya da iki ilçe açıklayacağız. İki ilçe açıklayacağız bugün. 39 ilçeyi de tamamladığımızda ona uğraşıyoruz. Hemen hemen belli gibi adayımız ama ilçelerle birlikte İstanbul adayımızı İstanbul'da açıklayacağız. Onun için ilçeleri bitiremediğimiz için henüz onu açıklamak istemiyorum. Bakanlıkları ve müsteşarlığı doğru bulmuyorum. Fakat Kılıçdaroğlu seçimi kaybetmiş. Ümit Özdağ'ın kaybetmiş Kılıçdaroğlu'na yumruk atmasını, o belgeyi açıklamasını ise etik bulmuyorum. Yani ben çok şey aldım demek marifet değil, bence onu açıklamak etik değil. Oradan bakmak lazım. Racona sığmaz. Mertliğe sığmaz, racona sığmaz, delikanlılığa sığmaz, siyasete sığmaz, etiğe sığmaz. Can Atalay'ın yeri hapishane değil, meclis olmalıdır. Dün bu konuda da görüşümü açıkladım. Anayasa Mahkemesi bu ülkenin en üst yargı organıdır. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarında hak ihlali var diyorsa gereği yerine getirilmelidir. Meclisin üzerinde bir yargıtay olamaz. Yargıdaki bu kavgayı da tehlikeli buluyorum ve yapılan kararı onaylamıyorum. Yeri meclis olmalıdır.
Adana Sarıçam Belediye Başkan adayımız, iş insanı Dilek Tepe. Afyonkarahisar Dazkırı Belediye Başkan adayımız iş insanı Özkan Öztuğ. Ankara Etimesgut Belediye Başkan adayımız iş insanı ve MYK üyemiz Ömer Özdoğan. Ankara Pursaklar Belediye Başkan adayımız Mimar Murat Aslandoğdu. Ankara Sincan Belediye Başkan adayımız iş insanı ve parti meclisi üyemiz Ziya Kirzuk. Ardahan Çıldır Belediye Başkan adayımız iş insanı Turgay Şirin. Artvin Arhavi Belediye Başkan adayımız iş insanı Abdülkadir Akkaya. İstanbul Büyükçekmece Belediye Başkan adayımız Mali Müşavir İbrahim Dönmez. Aynı zamanda parti meclis üyemiz. İstanbul Esenyurt Belediye Başkan adayımız iş insanı Tanju Karakuş. Kahramanmaraş Afşin Belediye Başkan adayımız iş insanı Mehmet Ceren. Kahramanmaraş Andırın Belediye Başkan adayımız iş insanı Durmuş Karakaş. Kahramanmaraş Dulkadiroğlu Belediye Başkan adayımız iş insanı Erdal Çiftçi. Kahramanmaraş Elbistan Belediye Başkan adayımız Ziraat Mühendisi Nursel Pekcan. Kahramanmaraş 12 Şubat Belediye Başkan adayımız Kalite Kontrol Mühendisi Halil İbrahim Kuruçay. Konya Ereğli Belediye Başkan adayımız Veteriner Hekim Mahmut Eli Hayrat. Konya Karapınar Belediye Başkan adayımız Emekli Astsubay İbrahim Şimşeker. Konya Karatay Belediye Başkan adayımız iş insanı Adem Demir. Konya Meram Belediye Başkan adayımız Emekli Astsubay Hamdi Ak. Konya Selçuklu Belediye Başkan adayımız İnşaat Mühendisi Mehmet Koçer. Malatya Yeşilyurt Belediye Başkan adayımız yönetici Samet Fırat Özkaş. Mersin Mut Belediye Başkan adayımız Avukat Fikret Çayır. Samsun İlk Adım Belediye Başkan adayımız iş insanı Yeşim Emriye Kadıoğlu.
Yozgat Bahadın Belediye Başkan adayımız öğretmen Sami Eroğlu. Ankara Elmadağ Belediye Başkan adayımız Esra Gündoğan.
Arkadaşlar, Türkiye'nin çeşitli yerlerden adaylarımızı tanıttım sizlere. Şöyle, biraz geç kaldık elbette ama yetiştireceğiz. Onun için pek çok müracaatımız var. Arkadaşlarımız, parti meclisimizden oluşan bir komisyon tek tek arkadaşlarımızla görüşüyor. Bir anlamda mülakat yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde pek çok adayımızla daha tanışacaksınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımla birlikte diyoruz ki memleket uyarıyor, memleket uyanıyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.